Ben Bayındır Söğütözü Hastanesi Çocuk Gelişimi Ünitesi uzmanı Birgül Ural Bayoğlu. Bugün çocuklarda okullaşma sürecini biraz konuşalım istedik. Okullaşma süreci çocuklarda ana sınıfı, kreş, ardından ilkokulla beraber devam eden bir süreç biliyorsunuz. Tabii her aşamada da çocuklarda farklı davranışlar gözleyebiliyoruz. Hem çocuklar için hem ebeveynler için oldukça değişken, bazen kaygı verici, bazen de heyecanlı bir süreç bu. Dolayısıyla yaşlara bağlı olarak göreceğimiz davranışlara şöyle bir bakarsak, kreşle başlayan, üç yaşını doldurmuş çocuklar genellikle kreşle ilk sosyalleşmeye başlıyorlar. Dolayısıyla burada bir evden çıkmanın getirdiği rahatsızlık çocuklarda, ebeveynin koruma duygusu, yeni bir ortam. Tabii her çocuk için aynı süreçte, aynı rahatlıkla geçmeyebilir. Ne gözlüyoruz çocuklarda? Ee, ilk başlangıçta belki severek, isteyerek başlayan bir çocuğun daha sonra tepkisel olmaya başladığını ya da başlangıçta çok zorlanarak giden, gitmek istemeyen, anne babasını akşamları evde, hafta sonları yarın okula gidecek miyim gibi e, duygusal zorlayan çocuklar olup daha sonrasında bu sürece alışanlar. Kabaca ama ilk okullaşma dediğimiz bu kreşle başlayan süreç iki üç ay içinde uyumlanan bir süreçtir. Bu nedenle okulla işbirliği içinde çocuklarda gözlenen reddetme, okula gitmek istememe, evde hırçınlaşma, anne babaya çok tepkisel davranma gibi davranışları bekleyebiliriz. Bunlar doğaldır. Kabaca sekiz on hafta içinde geçmediğini görüyorsak ya da tablo değişiyorsa, ağırlaşıyorsa o zaman belki bir değerlendirme, gelişimsel bir değerlendirme ile gözden geçirmek yararlı olur. Onun dışında uyum sürecine izin vermek gerekir. Anne babanın rahatlığı önemli bu konuda. Ee, ana sınıfı e, keza aynı şekilde ilerleyebilir. Kreşe gitmemiş bir çocuk için ana sınıfıyla ilk başladığında da benzer tepkileri görürüz. Ama ilkokul bunlardan biraz farklı bir durum. İlkokul bir hem sistemin değişikliğini gerektiriyor. Çünkü okul öncesi eğitimden daha farklı bir eğitim sistemi. kırk beş dakikalık bir e, oturma düzeni, öğretmen odaklı, öğretmene dikkat etmesi gereken bir tablodan bahsediyoruz. O nedenle oyun çocuğu hala altı yedi yaş. Birdenbire böyle bir tabloya geçmesi çok da kolay olmuyor çocukların. Özellikle vurgulamak istediğim, ana sınıfı ve ilkokuldan önceki yaşam döngüsünde anne babalar eğer çocukları öz bakım, davranış, kurallar konusunda çok da denetlemediği ve disipline etmediyse en çok bu çocuklarda zorlanıyoruz. O yüzden bu çok iyi bir nokta olabilir belki anne babalar için. Öncesinde bunları hazırlamak gerekir çocuğu. İlkokul bir bunların çok beklendiği bir yaş. Hem öğretmen tarafından hem okul sistemi tarafından. Bunlarda kazanımı olan çocuklar için ilkokul özellikle artık akademik bir becerinin ortaya çıktığı konu.
Neye dikkat edecek? Tabii okuma yazma, öğrenme, davranışsal modelleri. Demek ki önce bir davranış kontrolünü, kuralları, disiplini öğrenmiş olacak ki akademik olarak hayata daha adapte olabilsin. Bu süreçte de tahmin ettiğiniz gibi pek çok sıkıntımız karşımıza çıkabilir. Öğrenme güçlüğü, dikkat eksikliği, bozukluğu gibi tablolar. Bunlar öğrenim hayatını etkileyen riskler. Bunlara gelmeden önce işte bu çocuğun niye belki okulla ilgili sıkıntı yaşadığını ayırt etmek açısından önemlidir bu. Çocuk okula gitmek istemiyorsa, okulu reddediyorsa ya da okulda öğretmenden gelen geri bildirimler olumsuzsa o zaman çocuğun bir önceki dönemde bağımsız kimlik gelişimine, kendine güvenine, arkadaş ilişkilerine ve öğrenme profiline bakmak gerekir. Bu nedenle de diyoruz ki ilkokul birden önce lütfen bir okula hazır mıyım programını mutlaka çocukları yerleştirelim. Bu programda biz ne yapıyoruz? Çocukların hem davranış hem öğrenme profilini gözden geçiriyoruz. Ebeveyn çocuk ilişkilerine dikkat ediyoruz. Aynı zamanda göz kontrolü gibi, belki ayrıntılı bir çocuk muayenesi gibi bir paketi de devreye sokuyoruz. Okula hazır mıyım programı önemli bir program. Bu hepimizin aklında kalsın. Ama çocuklarımız önümüzdeki dönemde eğer okula başladıklarında zorlanıyorlarsa anne babalar açısından biraz anlayış, biraz sabır, İletişime dikkat etmek, okulla işbirliği yapmak ama çocukla ilişkilerini de çok da zedelemeden, örselemeden arka zeminden destek almaya dikkat etmelerini öneriyorum.